Nasıl oynuyoruz lan biz bunu?
Ne bileyim abi.
Savaş açık canım. Hani benim kılıcım bir. Ha. Nasıl vuruyorum? Ok attılar lan chat.
Ne yapayım?
Kafamı kopardı. Bu nasıl oyun oğlum? Çocuk adamlarla Roblox.
Aynen, aynen.
Rasttan çıkışım verilince ben. <laughs> Çık. Çık. Adam bizi diri diri yaktı.
Bana ne?
Kol güreşi. Çiko baban iyi güreş tutar canım.
Vay canına.
Benim çocuk oynuyor bunları. Çiko dört yaşında işte. Hedef kitlemiz tam olarak o.
Sən öl, onda saçımı düzəldim.
Hedef kitlemiz tam olarak budur arkadaşlar. Ya var mı lan bana yan bakan?
Hey! Var mı ulan içinizde bana yan bakan?
Bas koçum bas. Bas dumbulu bas. Bas bir posta da asıl. Vur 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 vur.
Şimşekti gagam şimşek. Fıtı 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 fıtı.
El gücü bas biraz da canım. Bas. Bas lan. Bas aslanım. Şimdi gidelim hemen bir kavgaya tutuşak. Kim var lan benimle bilek güreşi yapayak?
Benim adım Kerim, hepinizi severim.
yüz on beş. Hayırdır lan birader? He kuşandık şimdi ne oldu? Oha! E oğlum ben hayvan gibi güçlendim şu an. Oğlum iki yüz elli kilo dumbbell basıyorum lan. Bak hele dayı. <laughs> iki yüz elli kilo dumbbell basıyor bizim adam. Bak hele bak. Allah Allah.
Ama oha ya! Oha!
Allah Allah. Vur oğlum. Vur. Dumbbell'a bağlı şey, haltere bağlı. Bizim adamdan daha büyük dayıcım. Yumruk gücü de kasak birazcık. Kaç çık. Ha, şampiyonu yenince okuldan kaçıyormuşsun.
Hadi bakayım canım. Çiko babanız savaşa gidiyor.
Ya hak!
yirmi milyon yumruk gücüm var chat.
Aynen, aynen, aynen.
Şunu yap. Patron, kolunu kırarım patron.
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.